Vallahi bu din çile istiyor. Eziyet istiyor. Vallahi bizim bir şeyleri terk etmemiz lazım. Bir çayı, bir kahveyi bırakmamız lazım. Hele hele şu an zamanımızda çok meşakkatli, çok çetin bir sürecin içerisine girmemiz lazım. Çok şeyden feragat etmemiz lazım. Yani çocuklarınızı bırakmıyorsanız çocuklarınızla bir şeyler yapın. İşinizi bırakmıyorsanız işinizle bir şey yapın. Eğer arkadaşlarınızı bırakmıyorsanız arkadaşlarınızla bir şey yapın. Ama mutlaka yapın. Çileli olacak, yapın yani. Bizim ahiret karşılığında dünyayı terk etmemiz lazım. Bu bize acı gelecek. Arkadaşını terk etmek sana acı gelecek. O yalanı dolanı terk ettiğin zaman sana acı gelecek. Çileli olacak. Aç kalacaksın. Senin dürüstlüğün seni aç kalmana mal olacak. Ama Allah Azimüşşan onun karşılığında daha güzel bir mükafat verecek. Eziyet olacak ama. Çekeceksin yani. Bizim bir şeyler başarmamızın e, yolu bir çileye girmemiz lazım. Bakın kardeşler, biz rahat bir din istiyoruz. Vallahi rahat bir din istiyoruz. İstiyoruz ki ekranlardan bize din gelsin. Aynı postalanmış gibi. Bizim evimize bir davetçi gelsin. Tamam gelir, sıkıntı yok, o benim işimdir. O benim işimdir ama sen de bir zahmet bir ayağınla bir şeyler yap da Allah Azimüşşan diyor yani fi sebilillah, Allah yoluna koşun dediği zaman niye hareket sahibi olmuyorsunuz? Şayet eğer Allah Azimüşşan isteseydi dini seni evine gönderebilirdi. Kapına gönderebilirdi. Yani yatarken bile, uzanırken bile sana dini gönderebilirdi. İlim verebilirdi. Ama Allah Azimüşşan diyor ki ya bir terk et de. Bir terk et, bir eşini terk et de, bir çocuklarını terk et. Hele göreyim sen neyi terk ediyorsun. Hele göreyim de neyi veriyorsun, sen neyi feragat ediyorsun, neyi bırakıyorsun, neyi atıyorsun yani. Hele bir at da bir bırak. Ya peygambere bile Allah Azimüşşan altı yüz kırk iki metre yüksekten gönderiyor. Sen de bir o evden çık da. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam altı kilometre yürüyordu Nur Dağı'na, altı yüz kırk iki metre yüksekliğe çıkıyordu. E vallahi bir şeyler elde edeceksek vallahi birkaç kilometre yürümemiz lazım. Bak bu yağmurda geldiniz, Allah sizden razı olsun. Vallahi kazanmadığınız şey yoktur. Kazanmadığınız şey yoktur. Niye? Çünkü terk ettiniz bir şeyleri, e, terk ettiniz. Biraz çay, biraz kahve, biraz istirahat gelebilir ama siz onu terk ettiniz. Peygamber sünnetidir bu. Bazı şeyleri terk etmek zorunda kalacaksınız. İşte Allah Azimüşşan diyor, terk edeceksen muhlis olursun, hanif olursun ve ben de senin dinini kamil olarak ilan edeceğim. Lehu dine, muhakkak din budur yani. Din budur. Eziyettir, çiledir, meşakkattir, zorluktur. Bir şeyleri feragat etmektir. Zamanı, ömrünü Allah'a feda etmektir. Budur yani. Rahat bir din değil, kusura bakmasın. Peygambere bile zorlaştırılan bir din var. Peygambere bile eziyet edilen bir din var. Peygambere bile çile haline getirilen bir din var. Geliyorsun bana kolaylık olsun. Peygambere din inmedi evinde.
O Nur Dağı'na çıkarttı o kilometrelerce. Sen diyorsun ki hoca orada anlatsın, ben de buradan dinleyeyim. Vallahi kusura bakma, sen o sevabı alamazsın. Çünkü sen bir şey feda etmedin.